Saygıdeğer konuklar, bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Gör bizi. Fiskesi yok adam gör. Lan! Ya bu çocuk salak ya.
Tamam, mid'e dönmeme gerek yok. Rakip buff'a bakar mıyız? Tamam. Saber girdi oraya. Yine Günüver burada zıplayacak. Geliyorum Selena'cığım.
Franco da bu arada mepek olabilir hem de.
Stunla bunu. Oo, Franco canımızı sıkar. Şöyle bir hareket yapacağım.
Selena'da da uzaklaştırma olabilir.
Aa, burada adam. Bu skill'i kullanmam ne kadar sağlıklıydı. Bana geliyorlar bu arada. Franco Saber tamam. Seni mi tuttu la?
Tamam bu Fran- Fr- Franco'da map var.
Emin misin?
yüzde yüz. Evet.
Tamam, kestiniz. Güzel. Geliyorum oraya doğru.
Report'tan yine oyun sayıyor.
Gerek kalmadı. <clears throat> Saber burada.
Geliyorum aşağıya. Ah geçemedim.
Bozdurdum goldu. Ma Blues'un orada. Ormanda. Günüver de burada, bilgin olsun.
Ama bir çekersen oynarız orayı.
Ultim yok ki, dört olmadım.
Kestiniz mi?
Bravo.
Hı hı.
Burada bir save
Al goldu.
Seriden şu golü indireyim.
Wait.
Hemen açalım abi kuleyi gel.
Çıtlat. Franco'yu gördün. Geliyorum Franco'ya.
şeyi yok.
Flash'ı yok. Flash'ı yok.
Heh, ap- aptal. Git benim için taş al. Böyle öl. Böyle ölmeyi mahkumsun. Köle.
Çık. Al bunu.
Gelsin abi. Hangimizin refleksi daha iyisi onu
Bak Saber burada. Tamam. Giremedi. Sokmadım.
Tam çıktım ben abi. Daha şey yapmayalım. Messi sen mid'e
oynarız.
Şu an baskın oynuyoruz.
dönebilirsin.
Güzel.
Dört oldum lan öyle.
Günüver bana zıplasa da bir şey yapamaz. Bozuyorum onu. Ee, W geliştirelim hatta. Ben de geliyorum Saber'a.
Aynen. Benim abi hepimiz bozuyoruz ya.
Saber'a geldim. Saber'a geldim.
Biz de
Gir buraya.
Hı. Kaçma skillini bir anda unuttum ya.
Ben yokum.
Güzel abi.
Franco'ya dikkat.
İyi dedin abi.
Öldüm. Se Oğlum ha, alamadınız mı ya? Emre'ye yakın duruyorum. Rakip buff'ın orada. Güzel topladık.
Çeksin beni. Çekemedim.
Nasıl alacakmış kafa atıyor.
Oy abi evinden aldın o zaman. Bu arada.
Bozdum.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Temiz. Aç kuleyi, aç kuleyi.
Kardeşim.
Ben Turtle'a gidiyorum.
Aç kuleyi.
Abi gelseydin mi?
Ben de aşağı iti ben aşağı itiyorum ki direkt e, oyunu buradan salıp size geleceğim.
Açmıyorlar.
Rakip kanserlemece.
Kule, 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 kule.
Yayın gitti geldi demiş Kutay.
Hocam. Skillini dodge'ladım.
Tamam, geldiyse sıkıntı yok. Geliyorum oraya doğru şu anda. Ağır oynayın.
Emre.
Arkadan ses vurmasın. Lan Gus gelsene artık buraya.
Franco nasıl seni kesiyordu Emre? Bana bir
Günüver geliyor. W'm yok. Saldım. Öleceğim lan ama hadi vur artık. Heh.
Şaka mısın sen ya? Çaldı abi.
Mehdi Franco'ya dikkat et. Seni gördüler çünkü orada olduğunu biliyorlar. Adam ne güzel fakeledi la. <laughs>
fake mi?
He, ben de anlamadım ki. Hop koçum benim. Nata'yı gördünüz. Öldü.
Emre ölmüş olabilir abi.
Abi.
Gel buraya, gel buraya.
Ya ama ya.
Gel buraya.
Şaka mısın?
Topladım.
Kuleye takıldım.
Keseriz abi. Gir. Allahu Ekber. Allahu
Al penta, al penta kardeşim. Girdim kuleye.
Allahu
Güzel, gel burada penta.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan Q, Q at lan.
Vur lan, öleceksin.
Salak herif.
Bak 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 Allah'ım tiplere bak.
Hayır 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 hayır. Az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. O minyonun bana gelen skill, yani hasarı gördünüz değil mi? Havada ultiyle çekmeseydim ölüyor idim.
Abi ben kuleye şey e, duvara kafa attım ilk skillimle ya.
Nata.
Gidiyorum Nata'ya doğru.
Double kill'i var orada. Çok güzel oynadın abi. Oy.
Gireceğim abi oraya.
Aa, aldı aldı
Bizim
En baş
aldı.
bizim Selena da sıkıntılı.
Adamların gözüne korkuyu salmışız. Güzel. Natacığım
Biz
ben kuleyi açtım.
şuradan bir çık bakayım bir ortaya.
masumuz.
Ha, burada değilmiş. Saber'ı gördün mü? Gir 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 gir.
Hı hı. Allahu Ekber.
Nata'yı görün abi arkanızda.
Natay mı? O kim? Uy, Red Buff'lı Tigreal mi yoksa?
<laughs> Mehdi sen oraya... Oha lan. Mehdi sen oraya ittin, ben oraya çektim. <laughs> Ne güzel kesmedik mi ama orada adamı.
Emre, Emre, Emre. He.
Nata yok, dikkat edin toplamasın free. Size geliyorum, Emre yanındayım, kesemez Nata. Aşağıda tamam.
La bir yürü git la, ne geziyor bu Mehdi peşinde senin.
<laughs> Ya abi bırakmadı beni.
Rakip buff'ta bir pusumuz var mı ya Emre? Franco eğer... Aa lan görünüyormuşum. <laughs> Franco eğer beni buradan çekerse. Oğlum bana vuruyor lan. Gus çek şunu benden.
Abi Lord mu yapsak?
Daha on iki olmadı. on iki bekleyelim.
Olsun abi alalım.
O zaman direkt girecektik.
Bekleyelim oğlum kırk saniye.
altı itin gelin. Başlayalım.
Aynen. Ben gidiyorum alt etmeye.
Biz de üstü itiyoruz. Başlarız oradan. Aha red. Bu senin red değil mi Mehdi ya?
Benim abi yani. Uy yoksa global mi? Ha? Uy yoksa yoksa mı? Hmm. Yoksa değilmiş be abi. Uy diyorsun. Ulan bu bak Bus'u görüyorsun değil mi?
Ana kulenin vuruşu kalmış la bende. Kulenin vuruşunu görmedim.
Ultisi var. Güzel denedin abi.
Yavaşlattım onu.
Uy global mi? Ha? Global. Ha? Abi şurada bir yokmuş abi.
Ölmüş la. Başka biri daha vardı burada. <laughs>
Orada bir şey yokmuş abi.
Ah be. Güzel tutuyordu. Mehdi ile biz acayip kanseriz şu anda. <laughs> Bize gelen beş dakika, yani beş saniye stun yiyor. O kaçışı yok onun.
Lord nereye gitti lan? Anam. Sıktı be abi bu oyunda.
Aralarında geziyorum. Bir sağa bir sola atlıyorum.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.